Selam arkadaşlar, ben Herbalife beslenme koçu Büşra. Bugün sizlere Türkiye'ye yeni giren yüksek proteinli soğuk kahvemizi tanıtmak istiyorum. Ürünüm esasında yani Türkiye'ye girer girmez ben aldım, denedim. Çok harika tadı, gerçekten çok güzel. Ancak bu son bir haftadır hava gerçekten çok bunaltıcı olduğu için de videosunu da bir an önce kahveyi bitirmeden çekmek istedim. Şimdi sizler için hazırlayacağım. Bunun bir porsiyonunda yani 500 mililitre soğuk suyla ya da sütle de yapabilirsiniz. Yaptığınızda 15 gram gibi bir protein var içeriğinde. Yani bir ara öğün gibi de düşünebilirsiniz. Gerçekten proteinin yüksek, kalorisi düşük bir kahve. Diyet kahveyi sevenler için özellikle şiddetle önerebileceğimiz besin değerleri ürünün içeriğinde zaten burada da yazıyor. Temin ettiğinizde onları da görebilirsiniz. Ben şu an size sadece bir hazırlanışını göstermek istedim. Ben sütümü biraz süt koydum, biraz da soğuk su koydum. Kendi ölçü kaşığıyla 2 ölçü kaşığı şu şekilde 500 mililitre biraz süt koydum. Geri kalan daha çok su. 2 ölçü kaşığı hemen atıyorum kahvemden ve soğuk soğuk kahvemizi hemen yapacağım sizlere şimdi. Şu şekilde. Bu arada Herbalife Nutrition'ın hediyesidir bu da bana. Şirketimiz gerçekten harika. Bizleri böyle ödüllerle de ödüllendiriyor. Evet, gördüğünüz üzere hazırladım. İçerisine dilerseniz buz da katabilirsiniz. Ben şöyle çok sıçratmadan, sağa solu batırmadan atmak istiyorum. Evet, bu şekilde yine şirketimizin hediyesi bu özel kupamızla afiyetle içebilirsiniz. Hem ara öğün hem kahve keyfi. Çok da harika bir tadı var. Hemen deniyorum sizin için de. Süper bir tadı var. Gerçekten deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Denemeyenlere de çok şey kaçırdığınızı söylüyorum. Mutlaka denemelisiniz. Eğer videom faydalı olduysa beğen yapıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, Latte Macchiato çok güzel bir lezzete sahip. Bu yüzden sanırım biraz dilim sürçtü. Videomun son kısmında biraz sürçülisan ettiğimse affola diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.